Merhaba arkadaşlar, Selma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere canım Nuriye yengemin hibiskus şerbeti tarifini vereceğim. 4 litre su için 2 su bardağı hibiskus, 2 çubuk tarçın, 4 tane kakule, 6 tane karanfil, limon suyu sıkacağız. 3 su bardağı şeker ama şekerlerin hepsinden bir parmak altından. Hepsini güzelce yıkayacağız. Daha sonra kaynatacağız beraber. Hibiskus şerbetini ocağa koyduk. Biraz karıştırıyoruz ki bütün malzemeleri ve şekeri de hepsi birbirine karışsın. Kaynayana kadar pişireceğiz. Kaynadıktan sonra yarım saat dinlendirip sonra sık elekten süzeceğiz bunu. Evet, hibiskus şerbetimiz bu şekilde kaynıyor. Kaynamaya devam edecek. Birazdan ince süzgeçten geçireceğiz bunu. Soğuduktan sonra da içebiliriz. Hibiskus şerbetimiz şu anda oldu. Altını kapatacağız. Yarım saat dinlenecek. Dinlendikten sonra sık elekten süzeceğiz.
Şimdi arkadaşlar
Hibiskus şerbetimizi süzmeye sıra geldi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şu şekilde süzelim. Diğer suyumuz iyicene soğusun.
Evet arkadaşlar, hibiskus şerbetimiz hazır şu anda. Selmanın yemeklerine abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.